Merhaba sevgili Orta Dünya severler, Silmarillion Türkiye kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Ben Bertan Anşin. Sevgili dostlar, Yüzüklerin Efendisi Türkiye ekibi olarak fragman yayınlandıktan hemen sonra bir reaksiyon videosu çekmiştik. Reaksiyon videosu çektikten sonra analiz videosuna ben katılamadım. Analiz kısmına katılamadım. Ankara'ya gitmek zorunda kalmıştım. O yüzden hemen gelip bir analiz videosu çektim. Reaksiyon videosunu şimdi izleyeceğiz. Reaksiyon videosunu izledikten sonra, bittikten sonra ben analiz videomuzu sonuna ekledim. Analiz videosunu da reaksiyondan sonra hep beraber izleriz. Hazırsanız reaksiyon videomuza başlayalım.
Gil-galad. <clears throat> Aegros çok güzel değil mi?
Çok iyi ya.
Yazı harici biraz daha ince işçilik isterdim ben ama. Böyle hani desenler oluyor ya.
Bak şimdi şöyle. Gil-galad'ın tacı çok uzun olmuş. Yani bu Roma'yı andırıyor gibi. Yani Roma imparatorlarının taktığı şeyi
Evet biraz abes kaçmış. Ya, ki zaten şunu fark ettim. Bu taç sadece Gil-galad'da yok yani. Onun konseyinde de var.
Yani şuraya kadar gelmesi lazımdı. Az bir şey yukarıdan böyle verecektin. Tam olacaktı abi.
Kanka biz görmüyoruz şuraya kadar diyorsun da biz. <laughs>
Bilgisayardan.
Neyse başlayalım şu an
Başlayalım ya.
Yavaştan başlayalım.
85 kişi bakayım.
Öleceğim artık ya.
Başlayalım, evet.
50 geçe mi?
Yeter.
Ya da başlayalım boş ver.
Yok yok, başlayalım.
Yok ya.
Ben
Heyecanlandım ya.
Abi saçmalama.
Anlamıyorum. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın.
Ben
Gelemeyenler başlıyoruz.
daha takım elbise gideceğim ve Ankara'ya gideceğim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım.
We thought the war at last was ended.
Oha.
Ne oluyor lan?
Nasıl?
Today, our days of peace begin.
Allah Allah.
Burayı gördük zaten.
We thought our joys would be unending. We thought our light would never dim.
The skies are strange.
Oha.
Lan.
It is here, Galadriel.
Oo, Palantir.
The moment we feared.
Niye buz efekti var?
Oha.
Oo.
Aa.
Evil does not sleep. It waits.
O Acaba?
O kim lan?
Acaba?
Shadow buries all beneath the mountain.
Yoksa?
He has not one name, but many.
Ora kıyım değil ki.
Have you heard of him, lad? Have you heard of Sauron?
Sonra
Aha.
<laughs> Lan.
baba. Bu ne?
Bu ne lan? O kim lan?
Oha yok yani.
If the evil rising is left unchecked, it will take us all.
Kayıp kılıç mı acaba? İşaret. Neyse inceleriz birazdan o işareti.
Find the light, and the shadow will not find you.
Bu Adar, o gelen Adar'dı.
Fight with me.
Burayı görmüştüm.
Each of us must decide who we shall be.
Oha!
Ne o?
Smoke.
O bahsettiğimiz ejderha mı?
O ne?
Bir dakika dur dur.
Eventually one or the other must surely break.
Aa!
Ne patladı?
Abi.
Abi anlatar yani.
Onun
Gözler bakış anlatar yani.
You have been told many lies of
Ne yaptı orada acaba?
Değil mi? Kanka o Sauron muydu?
Dur, dur bir dakika dur dur. Çok nasıl? Dur lan.
Çok güzel.
Abi
Lan.
Nasıl?
Bu ne lan?
Nasıl yani? Yok nasıl? Dur nasıl? Senin ağzına kurban. Nasıl? Nasıl?
Oha.
Abi Elrond Moria'daki
Sen ne diyorsun?
Bak bunu Bak sayfada defalarca söylüyorduk hani dördüncü Durin
Kanka bu arada aynısını yapmış.
Oha.
falan olacak. Muhtemelen Balrog'un uyanışını göreceğiz dedik. Gerçekten bunu fragmanda da beklemiyordum ama. Oha!
Muhteşem bir şey.
Kanka, mükemmel yapmışlar bu arada Balrog'u.
Kanka bir daha
Bir daha bak bir daha izlenir. Bir daha izlenir şimdi. Bir daha izlenir.
Oğlum.
Aşırı güzel ya. Şuraya bakın.
Tüylerim diken diken oldu lan.
Aa, dur. Kalbim var fazla bu bana.
<laughs>
Kalbim var yapmaya fazla. Yaşlı adamım ben falan böyle.
Balrog'u çok güzel yapmışlar.
Türkçe altyazılısı yok değil mi? Yüklememişler acaba.
Altyazısı daha
Bilmiyorum.
Olsa da biraz
Birazdan yayınlarız onu.
Bir şey söyleyeyim, bayağı inceleyeceğimiz şey var. Arkadaşlar izledik, kaybolmayın. İncelemesini yapacağız beraber şimdi.
Abi çok iyi. Şuna bak.
Abi o yaprak olayı ne?
Durin'in felaketi değil mi? Evet, Durin'in felaketi. Ya çok iyi ya. Sauron Balrog'u uyandırıyor.
Peki bu?
O yaprak Moria'ya mi düşüyor?
Abi
Yani öyle
Sevgili dostlar, reaksiyon videomuzu izledik. Hazırsanız analiz videomuza başlayalım. Hazırsanız sevgili dostlar, analiz videomuza başlayalım hep beraber.
Bu sahne, gördüğümüz sahne arkadaşlar, sayısız gözyaşı savaşı olabilir. Şu Galadriel'in koyduğu miğfer de kardeşi Finrod'un miğferi olabilir.
Thought the war
Şimdi şunu da anlayabiliriz. Galadriel sayısız gözyaşı savaşında ve ilk çağdaki diğer savaşlarda yoktu. Bu savaşlara katılmadı Galadriel. Bu savaş öfke savaşı da olamaz. Öfke savaşı bu kadar daha büyük tahribat olması lazım. Bazı ağaçlar hep böyle dikili kalmış. Galadriel de o savaşta orada yoktu zaten. Oralarda da yoktu. Yakınlarında da yoktu.
Last was ended.
Today are days of
Burada gördüğümüz sahnede Elrond burada. Arkasındaki Elrond'un aynı pelerini falan takmış. Sanırım Elrond'un tebaasından. Elrond'un tam şurasında babası Kutlu Yıldız Arandil'in hanedanının sembolünü taşıyor Elrond. Ve bakışlarının bazıları böyle sinirli, asabi, bazıları güler yüzlü. Şey demek istiyor. Biraz daha bekleyin, ben yapacağımı biliyorum size demek istiyor gibi. Sessizim şu anda demek istiyor.
peace.
Burada Gil-galad Galadriel'e taç takıyor. Bazı arkadaşlar şöyle diyor. Ya işte Gil-galad kim Galadriel'e taç takacak falan. Arkadaşlar bakın, Galadriel'e Peter Jackson ve Amazon gibi bu kadar ilahlaştırıp şey yerine koymayın ya. Tamam, Galadriel çok önemli bir elf. Biz de çok seviyoruz. İşte hikayedeki değerini, önemini ve hepsini biliyoruz biz Galadriel'in. Ama bakın neymiş? Gil-galad Galadriel'e taç takamazmış. Galadriel hangi hanedandan? Finarfin. Gil-galad hangi hanedandan? Finarfin. Galadriel daha mı yaşlı? Daha yaşlı. Peki Galadriel niye kraliçe olamıyor da Kral Gil-galad taca çıkıyor? En basit örneğini biliyor musunuz? Arkadaşlar, Noldor'un yasaları ve kanunları stabil olarak bellidir. Kadınlar her zaman krallıktaki yönetme tarafında, yani krallık pozisyonunda her zaman geri plandadır. Varis varsa, erkek varis, o her zaman daha ön plandadır. Taca oturan, Noldor'u yöneten kişi kendi tebaasından her zaman daha büyüktür. Bu yüzden Gil-galad Galadriel'e taç takabilir. Galadriel Gil-galad'ına diz çöküp, gayet açık bir şekilde diz çöküp başının önüne de eğebilir. Yani bunu farklı şekilde yorumlamayın lütfen. Gil-galad, Galadriel ne kadar yaşlı olursa da olsun, 4-5 kuşak da yaşlı olsa Noldor'un yüce kralı Gil-galad'tır. Galadriel de Gil-galad'a biat etmek zorundadır diyorum ve devam ediyoruz.
Begin.
Bu sahneyi görmüştük. Toplantı yapıyorlardı. Burada neşemizin sonsuza dek süreceğini düşünüyorduk diyor Galadriel. Prens Durin, Elrond, Celebrimbor, Gil-galad. Şurada da Galadriel'i görüyoruz. Diğer karakterleri göremesek de Elrond ve Celeborn'un ortasında yüzü bize doğru bakan ablamız sanırım Tar-Míriel. <clears throat> Yani ben bu sahnede şurada Círdan'ı da görmek isterdim. Galadriel'in kocası Celeborn'u da görmek isterdim. Elrond'un yanında Glorfindel'i de görmek isterdim. Yani bu karakterleri elin tersiyle çöpe attılar bence ama bakalım, pek erkenden konuşmamak lazım. Belki de gösterirler bize.
We thought our joys would be unending.
Bu çocuklar sanırım elf çocukları, böyle beyaz giydirmişler.
We thought our light.
Aa bak, orada bir ayrıntı gördüm. Şurada suyun üstünde giden bir gemi mi yapmışlar küçük? Acaba Kutlu Yıldız Arendelle mi ilgili?
Our light.
Burası sanırım Harad ya da Ruhin. Çöl möl burası. İkisinden biri sanırım.
Would never dim.
The skies are strange.
Bunda sahneleri gördük daha önce. Burası Numenor. Burada Galadriel ve Tar-Míriel yan yanayken Tar-Míriel şey getiriyor. Palantir getiriyor Galadriel'e. Ve Galadriel Palantir'e bakacak.
It is here, Galadriel. The moment we feared.
Burada Galadriel Palantir'e bakıyor. Palantir çatlıyor gibi. Burada savaşlar görüyor. Bu savaşlar bazı hani saniyelik olarak biz savaşı, eski bir savaşı yeni zamanın savaşı olarak da görmüş olabilir. Belki bu savaş eski savaşlardan, sayısız gözyaşı savaşı gibi önceki savaşlardan biri olmuş olabilir. Çünkü burada kardeşi Finrod vardı. Finrod'u görüyoruz. Diğer bir sahnede de burada da şey var. Kırmızı böyle bir resim. Elfler suyun içinde ters dönüyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bundan önceki fragmanı gördüğümüz zaman şöyle yorum yapmıştık. Galadriel ve Elrond'un atıştığını. Bu iş bitti Galadriel diyordu Elrond. Artık kılıcını teslim et. Bırak kılıcını. Galadriel de benim gördüklerimi görmedin diyordu. Elrond da bu iş bitti diyordu. Galadriel de benim gördüklerimi görmedin. Palantir'e bakarak sanırım hem geçmişi tekrardan görüyor Galadriel hem de geleceği görüyor. Gelecekte ya Ar-Pharazôn elflere saldıracak. Elflere saldırdıktan sonra böyle bir savaş göreceğiz. Ya da Numenor'un işte Valar'a karşı isyanını bunları filan görecek. Numenor'un çöküşünü filan görecek. Biz farklı bir teori ürettik ilk ama elle tutulur bir şey yoktu. Sanırsam bu öyle olacak. Galadriel ile Elrond'un arasında olan bir şey öncekine göre bence daha iyi olmuş. Çünkü ben bu iki karakterin böyle ergen gibi atışmasını pek hazmedememiştim.
Burada işte kardeşini görüyordu Finrod'u. Finrod'un burada kılıcı falan vardı. Onu falan alıyordu Galadriel. Bu Nimlot, ak ağaç. Gondor'da gördüğümüz ağaç. Bu ağaç ölümsüz topraklardan geliyor buraya. Burada Isildur Numenor'un çökmeden önce fidesini alıp Orta Dünya'ya götürüyor ve yani kurdukları Gondor Krallığı'nın tepesini dikiyor. Yani Yüzüklerin Efendisi filmlerinde gördüğümüz ak ağaç bu ağacın fidesindendir. Ve burada gördüğünüz gibi ağaç şey oluyor. Dur, saniye ilerleteyim. Ağacın yaprakları dökülüyor. Yaprakları dökülüyor. Ne demek istediğini anlıyorsunuz. Çünkü Gondor'daki ak ağaçta biliyorsunuz hiç üstünde bir çiçek falan kalmamıştı. Ta ki bir umut parlayana kadar Aragorn işte böyle öne çıkıp bir şeyler yapınca o filiz üstünde, ağacın üstündeki o yapraklar tekrardan filizlenmeye başlamıştı. Ağaç yok olduğu zaman krallıkla ilgili kötü şeyler oluyor. Yeşerince iyi şeyler oluyor. Yani kötü şeyler olacağının imajını veriyorlar burada.
Evil does not sleep.
Şu arkadaşa Sauron falan diyorlardı. Anahtar diyorlardı. Halbuki öyle değil. Elindeki asanın tepesinde bir göz var. Sauron'la alakalı olabilir. Ya da Numenor insanları ve Ar-Pharazôn ölümsüzlük uğruna Melkor'a tapıp Melkor'a dua ediyorlardı. Bu da oradaki rahiplerden biri olabilir.
It waits.
Elrond Moria'ya giriyor. Ve sanırım burada şeylerle konuşacak. Cüce Lordları kralıyla falan konuşacak.
The darkness.
Karanlığın ötesinde diyor kral.
Tempting shadow.
Bizi çağıran gölge diyor.
To bury us all beneath the mountain.
Hepimizi bu dağa gömecek diyor. Bence bu Balrog'la ilgili bir şey söylüyor gibiler ama alttan bir mesaj veriyorlar. Ama Balrog ikinci çağda uyanmayacak. Üçüncü çağda uyanacak. İkinci çağda uyanırsa Balrog yani bir anlamı kalmıyor hani. Hikayeyi bozuyorlar. Galadriel'de bayağı bozmuşlar hikayenin içinden geçmişler. <laughs> Burayı da bozarlar bence.
He has not one name, but many.
Gördüğümüz kale Melkor'la ya da Sauron'la ilgili olabilir. Şu gördüğümüz simge Melkor'un tacına benzettim ben bunu. 3 tane Silmaril'in koyulacağı yer gibi böyle çizikler var. Tepesinde de bir tane düz çizgi var. Bence Melkor'un zırhı gibi. Miğferindeki Silmarillerin tacı gibi.
Have you heard of him, lad? Have you heard of
Burada durduğumuz Sauron'u diyor da burada bakışları çok tuhaf bu adamın. Acaba Sauron bu adamın formuna mı girdi?
Sauron?
Çocuk kılıcı tutuyor burada. Kılıç bir anda oluşmaya başlıyor böyle. Çocuğun tam şu bileğinde bir işaret vardı. Tam ne demek bilmiyoruz ama kılıcı tutunca kılıç bir anda şey oluyor. Normal kılıç, kılıcın kabzası kılıca dönüşüyor.
If the evil rising is left
Bu kalenin içine giriyorlar.
unchecked,
Burada dediğim gibi tacı görüyorlar. Burayı göz zannettik. Ama bu Melkor'un tacı olduğu apaçık belli gibi duruyor. Çünkü gözün yuvarlak şekli yok. Çizgiler var böyle sadece.
it will take us all. To find the light, and the shadow will not find
Bu gelen Sauron bence. Orklar çünkü altına sıçmış gibi duruyor. Sanki diz çöküp ayaklarını öpecek gibi. Belki bu Sauron ya da Sauron'un ayrı bir hizmetkarlarından biri. Belki de Adar'dır. Adar da olabilir.
you. Together we can survive this!
Bunlar ilk Fëanor'un oğulları demiştik. Eğer Fëanor'un oğulları değilse bunlar Galadriel'in takipçileridir. Yanında beraber gelenlerdir.
Fight with me.
Galadriel'in zırhı biraz daha iyi olabilirdi de yanındaki şeylerin zırhı Rohan'ın zırhlarını andırıyor. İşte Arondir karakterimiz. Bu abimiz yeni Legolas olacak gibi.
Each
Tar-Míriel'in tacı iyi duruyor ya. Güzel duruyor.
of us.
Cüceler burada ayin yapıyorlar. Ellerinde ateş, hani ilk acaba Tilion'a mı dua ediyorlar, tapıyorlar düşündüm. Ellerindekini görünce bence Arien'e dua ediyorlar. Güneşi koruyan Maia'ya, hani güneş olan Maia'ya.
Must decide
Elindeki de Mitril. Sanırım bu Mitril için derinleri kazacaklar ve orada Balrog uyanacak ama bu üçüncü çağ olayı. İkinci çağ olayı değil.
who we shall be.
Orklar çok güzel olmuş. Evet, Galadriel gemisi batıyor ve kendisi yüzerek kaçıyor. Orada bir tane canavar var. Deniz ejderhası da diyebiliriz. Size bir şey göstereceğim burada. Numenor'un haritasına gelelim. Şöyle bir tıklayalım. Bu Amazon'un yayınladığı harita. Şimdi bu ejderhadan iki tane var. Biri en üstte. En üstte bir ejderha var. Deniz ejderhası. Bir de en altta var. Numenor'un isminin hemen karşısında böyle bakarsınız görürsünüz. Bundan iki tane var. Sanırsam Galadriel ya buradan yolculuk yapıyor ya da Numenor'a giderken sanırım Galadriel'in Numenor'a gittiğini biliyorsak bu Galadriel Numenor'a gelirken ya da giderken başına gelebilecek bir şey.
There can be no trust between hammer and rock.
Bakın burada çok güzel bir sahne yakaladım ben. Cücelerin zırhını görüyor musunuz? Zırhıyla üstündeki zırhlı kaskı falan böyle birleşik. Miğferi birleşik. Bunu görünce aklıma benim şey geldi. Cüce Lord'u, Cüce Kralı Azakal'ın Melkor'un en akıllı, en zeki hizmetkarlarından biri olan sürüngen Glaurung'la savaşırken cüceler bir zırh giymişlerdi. Sadece gözleri gözüküyordu. Ejderhanın ateşine dayanıklılardı. Ejderhanın ateşi işlemiyordu. Çok muhteşem bir anlardı. Turin'in de böyle bir zırhı vardı. Yani bu ayrıntıyı çok güzel koymuşlar. Ben çok beğendim cücelerin bu şeyini, zırh tarzını.
Eventually one or the other.
Bu gelen abimiz de şurada küçük bir kılayak görüyoruz. Bir tane abimiz var. Bu ismi yabancı. Bu yabancı karakteri bunlarla yakın tutacaklar. Herkes Sauron falan diyor. Sauron hobbitleri, işte kılayakları falan bunları bilmiyordu bu zamanlarda. Gandalf olursa da hikayenin akışı bozulur ve Gandalf neden Meteor'la gelsin?
Must surely break.
Burada Arondir falan savaşıyor orklarla. Orkların pelerinleri falan çok iyi olmuş. Hoş, bayağı sevdim ben. Burada bir karakter var. Bakın. Bu yabancı karakter. Hani giyiniş tarzı falan, saç, sakal birbirine karışmış. Sahnede görebiliyoruz. Arkada iki tane hobbit var. Kılayak var. <laughs> Bu abimiz de büyü yapıyor. Böyle bir alan patlaması oluyor. Durdurup baktığınız zaman görebiliyorsunuz. Videoda göremezsiniz. Burada bir böyle bir patlama gibi bir şey oluyor. Sanırım bu hani çoğu kişi Gandalf dese de ben hani ihtimal verebiliyorum. Amazon eğer Balrog uyandırırsa ikinci çağda Gandalf'ı da getirtebilir. Ama bu mavi büyücülerden biri de olabilir. Arondir'i bir yerin içine atıyorlar. Şu sahnede burası Numenor'un Tarperiel var, Galadriel var sanırım orada. Arondir var. Numenor askerleri var burada. Evlerden sular dökülüyor. Acaba Numenor'un ilk sezonunda mı batıracaklar? Böyle bir şey yaparlarsa saçma yaparlar. Böyle bir patlama gibi bir şey oluyor. Bir anda böyle bir patlama gibi bir şey oluyor. Bakalım ne olacak.
Bu karaktere de Sauron herkes Annatar diyordu. Ama gece oyuncuların bazıları storylerinde bir şey paylaştılar. Ve sonra bu oyuncunun Sauron Annatar olmadığı ortaya çıktı. Saçları uzun olsa, yüz hatları biraz daha iyi olsa Sauron Annatar diyebilirdik. Ama değil. Burada kayaların damarları var. Hani ağaçların damarları olur ya. Burada kayaların damarları sanırım bunlar şeyle alakalı, Silmaril'le alakalı bir şey. Kusura bakmayın Silmaril diyorum. Mitril'le alakalı bir şey. Burası Moria olabilir.
You have been told many lies of Middle-earth.
Size Orta Dünya'nın birçok yalanı söylendi diyor. Yani <laughs> en çok heyecanlandığım sahne bu Balrog'tu. Durin'in felaketi diye yorumluyoruz ama Durin'in felaketinin boynuzları böyleydi. Bunun boynuzları böyle. Durin'in felaketi değilse de bu ilk çağdaki Balrog'lardan biridir. Geriye dönük bir hikaye yaratırlarsa ondan biri olur. Kim karşılaşmıştı bu Balrog'larla? Glorfindel, Ecthelion, Fëanor, Gandalf. Onlarla ilgili sahneler görürüz. Bildiğimiz üzere yani şöyle bir kısa bir sahnede size bir özetlemek istiyorum. Bu Balrog'larla karşılaşanların hepsine Balrog katili diyorlar. İşte Glorfindel Balrog katletti, Ecthelion Balrog katletti. Hatta Fëanor'a bile Balrog katletti diyenler var arkadaşlar. Balrog'ların sayısı 7'dir. 7 tane Balrog vardır. Eski versiyonda binlerce vardı. Onlar ama hani tanrısal olarak değillerdi. Maya değillerdi. Sonra Tolkien bunların sayısını düşürüyor. 7 tane yapıyor. Fëanor tek başına 7 tane Balrog'la savaşmıyor. Yanında adamları var. Bunlar yüksek elfler, ağaçların ışığını gören elfler. Bunlarla beraber Melkor'un kalesine giderken Balrog'lar pusu kuruyor. Balrog'ların 7 tanesi ilk önce Fëanor'un yanındaki elfleri öldürüyor. En sonunda Fëanor'u öldürüyorlar. Yani Fëanor Balrog'larla tek karşılaşmadı. Bunu belirteyim. Glorfindel olayında Glorfindel kendini feda ediyor. Balrog'un üstüne atlıyor. İlk önce bir tabii ufak böyle bir savaş oluyordur. Sonrasında mecbur kaldığını hissediyordur. Çünkü kazanamayacağını hissedip kendini üstüne atıyor ve ikisi aşağı düşerek ölüyor. Burada bir katletme yok.
Pınar Lord'u Ecthelion Gothmog'la beraber savaşırken yani kitapta açık şekilde görüyoruz. Bitkin düşmüş, yorgun düşmüş ve ölecekti. Miğferinin üstünde bir sivri bir taraf vardı. Son çare olarak başını böyle önüne eğiyor. Gothmog üstüne gelince bu miğferin önündeki sivri geri Gothmog'un göğsüne giriyor. İkisi pınara düşürüp boğulup ölüyorlar. Bunları söylemek istedim. Bakalım bu Balrog Durin'in felaketi mi olacak? İlk çağlardaki Balroglardan biri mi olacak? Orasını bilmiyoruz ama göreceğiz. Eğer Balrog'u ikinci çağda uyandırırlarsa çok büyük bir hata yaparlar. Cüceler çünkü ikinci çağda çok güçlülerdi. Durin soyu son ittifak savaşına katılacak. İşte çıkıp da Elrond'a yardım edeceklerdi savaşlarda filan. Bu sahneleri görmemiz lazım bizim. Hemen Balrog'u ilk sezonda uyandırırlarsa çok büyük saçmalık yaparlar diyorum. Analizimizi burada kapatıyorum. Bitiriyorum arkadaşlar. Eleştireceğimiz çok yerler var hala. Bir tane daha fragman gelecek diye düşünüyorum ben. O fragmanda da pek çok şey göreceğizdir. Yani çok yer eleştirilecek çok yer var. Eleştirsem bir saat boyunca eleştiririm ben. Daha önceden de ne kadar eleştirdiğimi gördünüz. Ben her zaman Tolkien evrenine sadık kalınması gerektiğini söyleyen biriyim. Bazı görsel sahneler bizi heyecanlandırsa da hani heyecanımız da bazen kursağımızda kalabiliyor. Hikayeyi bozmaya çalışıyorlar. Yani bakalım Amazon nasıl bir hikaye ortaya çıkaracak. Hayırlısı olsun diyelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum videomuzu izlediğiniz için. Sevgili dostlar, bu videoyu, analiz videosunu, reaksiyon videosunu birleştirip paylaşacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun diyorum. Kendinize iyi bakın.